Sese doğru, yepis yeni bir Among Us'a doğru. <laughs> Gelin gençler. Ee, Ümidi burada, Emirman burada, Fatih dayı burada, Ozan burada. Kalabalığız, dokuz kişiyiz ve iki impostorlu bir mücadele olacak. Ne haber gençler?
Efendim?
Hazır mıyız?
Ne habersiniz?
İyidir abi, senden.
İyidir abi.
İyidir abi.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Selamun aleyküm.
Hadi bakalım, starting in dört, herkes sustursun mikrofonlarını. Hadi impostor olalım be. Hadi be impostor olalım. Başlarda şöyle. Hadi be. Olsun. Sıkıntı yok. Gençler, impostor olmak tabii ki videoda daha eğlenceli ama crewmate olarak da böyle olayları çözmek de güzel yani. Şimdi iki tane impostor var bu arada. Bir yandan da görev yapmak istiyorum ama görev yapmaya müsaade etmiyorlar ki. Şak diye kesiyorlar hemen. Kesmeyin beni bir. Fatih. Hah. Biraz bakalım şöyle kimler neler yapıyor. Ümidi sağ tarafa gitti. Eren Style'a. Fatih dayı, Ümidi. Ümidi birilerini kovalıyor gibi geliyor bana ya. Aha. Dead body reported.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Aleyküm selam.
Bütün reaktörlerin orada gördüm. Hasan abi kameralara bakıyordu. Bence değil. Fatih dayı da yanımdaydı. O da değil bence.
Evet, bence sen de değilsin.
Ben de değilim abi. Yanındaydım.
Çünkü ben kameradan bakarken seni sağa sola giderken gördüm.
Ee...
O arada kesmiş olman imkansız.
<laughs> Yok
Ben oyumu ben oyumu verdim gençler.
Emirman'dan şüpheleniyorum.
Hadi devam.
Emirman'dan şüpheleniyorum. Eren'den şüpheleniyorum. Ozan hiç konuşmadı.
Abi ben senin yanındaydım.
Hadi bakalım. Beyler bu dediklerimi iyi takip edin.
Ümit abi. Ay Hasan abi.
Efendim canım benim. Peşindeyim oğlum senin.
Ya.
Hep senin peşindeyim.
Abi Aynen. Neyse.
Ben bir görev adamıyım. Sürekli görev yaparım. Görevler benden sorulur. Aha! No Emirman! Emirman! Pislik yapma Emirman. Beni sen mi kilitledin? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Keseceksen kes. Senden korkan senin gibi olsun pis Emirman. Şimdi haritaya bir bakayım ben. Ee, şuradan Medbay'a gireceğim. Medbay'da bir görevim var. Use. Bakın, bakın bende çıkıyor sevgili Fatih. Bekle, ondan sonra sen de gir. Ne kadar uzun sürüyor bu? No. Ben değilim. Beni Fatih görev yaparken gördü. Artık armut değiller. Beni şey yaparlar, korurlar yani. Eren de değildir. Burada olacak hali yok onun. Eren'le Fatih dayı değil. Ulan kim o zaman? Benim görevler bitti herhalde. Bir elektrikte kaldı.
Aha. Biri daha gitmiş.
Birini kameralara bakarken
Neredeydi?
Ozan.
harcamışlar. Ozan kamera odasında kesmiş.
Kimi? Ozan babayı kesmişler.
Bak, eee,
Ay. <clears throat> Nerede, nerede buldun dedin? Kamera mı dedin abi?
kam- kameralarını orada izlerken kesmiş biri.
Ay. Ben bir şey diyeceğim. Ümit abiden şüphelenmiyorum. Ümit abi az önce benim yanıma geldi. Baktı bana bir gitti.
Evet.
Tek olsam beni keserdi. Daha sonra şey de geldi.
Beni de Fatih dayı gördü.
Ben Hasan hiç görmedim.
Ahmet Reis de geldi. Bence Ahmet Reis de değil.
Evet.
Dayıyı hiç görmedim.
Ben Hasan abiyi hiç görmedim.
Biz şeyle
Hasan abi bir kez gördüm.
Ee, biz evet.
beraberiz. Hasan abi, ben, bir de kim vardı abi
Bak Fatih değil.
Ben.
yanımızda?
Ben vardım abi.
Bak Fatih değil.
Birlikteydiniz abi siz de.
Eren Sky.
Hasan abi siz Fatih
Evet biz
Ben Hasan
Dayı'yla birlikteydiniz.
biz beraber geziyorduk. Ben yine oyumu Emirman'a verdim.
Aynen.
Emirman'ın sesinin tonunda
Allah Allah.
Emirman çok konuşuyor.
böyle bir kıllık var, tamam mı?
Ağzını kırayım.
Ben katilim diye bağırıyor sesinin tonu. Ben bastım Emirman'a.
Ben mi?
Evet sen. Ben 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 sana standart oy veriyorum oğlum.
Allah rahmet eylesin, yapalım.
Yani olsan da olmasa sana standart mı oyun yani? Ha başkaları vermesin bilmem. Ya ben şüphelendiğim için değil yani.
Ben Hasan abiden çok şüpheleniyorum.
Oha!
Hasan abiyi
Oha, Emirman'ı
<laughs>
ben gördüm. Ben gördüm Hasan abi.
harcadılar.
Vay be, ben bir şey demiyorum ya.
E, Emirhan gitti.
Bir şey demiyorum ya.
Emirman katil miydi? Aha.
Emirman gitti gençler ama katil mi değil miydi bilemiyoruz çünkü bir katil daha var.
Bilemeyeceğiz ki daha.
Ahmet Reis. Aman ha. Dur şunu bir yap. Şu niye yap? Ha şu yüz. Ahmet Reis geldi yanıma. Tamam yaptık. Benim görevlerim bitti. Niye? Hayır.
Biri Hasan abiyi de harcadılar ya. Eren.
Efendim abi.
Ay ağzını kırayım ya.
Sen garanti değilsin. Sen sonradan geldin ölünün yanına.
Evet abi ben.
Böyle bir şey yok gençler. Ümidi, Eren ve Ahmet
Ya Ahmet Reis ya Fatih dayı. Ne diyorsun?
Ben
Reis kaldı.
Ben yukarıda ay
Ahmet'ten çok şüphelendim abi.
Fatih kaldı bir
ay
Ben de Ahmet'ten çok şüpheleniyorum.
de.
yok, ben oksijenin o tarafındaydım.
Yok Ahmet, ben sana vereceğim oyumu. Sen çok şüphelisin. Fatih dayının,
Olmayayım ben.
Ben de Eren'den şüphelendim ama.
Fatih dayının bu kadar hızlı kesebileceğini düşünmüyorum.
Şimdi şöyle bir şey var.
Ben de kendimden şüpheleniyorum aslında ama ben değilim ya.
İki impostor vardı ya. Bir tanesi eğer gerçekten Emirman'sa süper bulduk.
Eren, Fatih dayı, şey, dayı Ahmet'i yiyelim.
Diğeri de buradan bir kişi ise güzel.
Acayip şüpheli.
Ama eğer Eren'le Ahmet'se
Eren garanti değil.
Ben Eren'den ben Eren'den şüphelendim.
bilemiyoruz. Bakalım.
Ümit.
Dayı bana mı verdin, yazıklar olsun ya.
Ümidi man is back.
O zaman sensin.
Bence Ümidi mi?
Bak bu ikinci katil sensin yenmediysek.
Ahmet de gitti.
Bakıyorum. Yes!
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 Yes! Ne oldu Emirman?
Ya Emirhan keşke
Ne oldu Emirman? Bana cevap ver. Ne oldu?
Diğer katil
oksijen vereydim keşke ya.
Adamı böyle tanırlar.
Hasan abi öldürecektim ya.
Peşindeyim dedim senin.
Abi tanımadın, tanımadın sen rastgele verdin bana.
Peşindeyim dedim.
Ya ya Emirman çok
Ne oğlum ben ben hissederim.
Hasan abi Emirman mıydı?
Emirman da öbürü de işte.
Evet.
Ve tur başlıyor. İmpostor olabilecek miydim acabaydım bendim. İmpostor oldum işte bu. En tatlı impostor benim. En tatlı impostor benim ya. Benim gibi impostor var mı ola? Şöyle aşağılara doğru bir gidelim. Ondan sonra sabotaj yapacağız uzaktan. Şimdi şöyle bir oksijen keselim. Ve kendime bir tane masum bulmam lazım. Yok mu etrafta bir delikanlı ya?
Dur. Ozan'ı kendime şey mi yapsam acaba? Başşugar da burada. Fatih dayı. Hepsini gördüm. Ozan. Ozan tek misin sen? <laughs> Allah'ım çok geriliyorum şu an. Ümidi orada. Dur Ümidi'yi keselim gençler. Çuburlops. Aktım valla. Şu tarafa gideyim.
Aa,
Abi Ümidi, Ümidi'yi admin odasında
Bismillah. Aha.
Kardeş.
öldürmüşler. Kimin olduğunu direkt size söyleyeyim mi?
Kardeş. Şimdi Ozan üst, tara üst taraftan geldin.
kim?
Ben diyeceğim de.
E,
Bak bir, bir dakika.
dur Fatih dayı, ben seni biliyorum. Ben, sen zaten değilsin de. Kim biliyorsunuz mu?
Ha ben tuşu bulamadım. <laughs>
Hasan, Hasan abi. Hasan abi
O.
Evet Hasan abi bekledi.
benim çıktığım zaman admin odasında bekliyordu.
Çok bekledi.
Ümidi, ben çıktıktan sonra Ümidi admin odasına girdi. Hasan abi vardı. Hasan abi Ümidi'yi kesti. Biz de reportladık.
Bu nasıl bir senaryo ya?
Net Hasan abi.
Bu, hayır bu nasıl bir senaryo?
Ben de gördüm gördüm.
Hayır birleştirmeye çalışıyorum kafamda. Dediklerinin benim benim olduğum yerle
Eren de görmüş ama öyle diyor.
Ben gördüm.
alakası bile yok. Bir dakika, konuşan kim?
Nasıl
Bir dakika, konuşan
Emirman da hatta
alakası yok abi?
kim?
odadaydı.
Konuşan kim?
Ya öyle yapmak yerine şöyle yapalım. Hasan abiye soralım hangi görevi yaptığını.
Hayır konuşan kim? Bir dakika. Burada solda Amat mesela kim Amat?
Ben Ahmet Reis.
Ha tamam. Eren Style hangisi?
Benim konuyla alakam yok. Şey e, Eren Reis diyor. Ben gör, ben de gördüm diyor da onun için söyledim ben.
Emirman da gördü hatta şeydeydik.
Yo ben görmedim.
Admin odasında. Admin odasındaydık.
Ben kimse... Tamam ben... Yo sen admin odası değil ki. Ben admin odasına çıktım gittim.
Evet admin odası kart görevini yapıyordu.
Yo ben admin odasında değildim. Ben aşağıda elektrikteydim.
Evet geldin sen. Sen yeşilliydin evet gördüm seni.
Şimdi
O on saat on saat önce geldim ben. O ben sen bence yalan konuşuyorsun.
Ya ne yalan konuşacağım ya.
tamam Ozan gördüm diyor. Ozan gördüm diyor. Abi şey edelim, devam edelim. Çünkü görmedik. Başka gören yok ama Hasan abi takip edelim yani.
Abi bak Hasan Hasan abi en şüpheli adamımız Hasan abi.
Tamam hadi devam edelim.
Ne yapıyoruz şimdi?
Skip vote.
Ben boş verdim, görmedim yani.
Okey.
Bir şey diyemiyorum.
Hadi öyle yap.
Abi Hasan abiye dikkat edin, Hasan abi.
Edin hadi edin. Çok pis şüphelendiler. Nasıl şüphelendiler tam anlamadım onu gençler. Ama çok dikkat etmem lazım şimdi. Sabotajlarla işi halletmem gerekiyor. Ee, ve görev falan yapmam gerekiyor. Dur burada görev yok. Şöyle şu tarafa doğru gideyim ben. Bir sabotaj çakmam lazım. Ee, şuradan aşağıya ineyim. Ee, animasyon olmayan görevler yapmam lazım. Animasyonu olmayan görevler. Yalnız dur, öbür katilin kim olduğunu hatırlamıyorum ben. Ay bakmadım ki. Ha tam buldum buldum seni. Ay ikili oynayacaktım. Ben hep tek hayal ediyorum kendime. Rutin.
Rutin niye kesmedin? Ya Rutin niye kesmedin? Double kill yapalım gel. Rutin neredesin? Hayır ya, kaçırdın. Ozan yanımda. Ozan görüyor.
Gördüm. Gözümün önünde öldürdü.
Aha.
Gözümün önünde öldürdü.
Kim öldü?
Aha Emirman. Oo.
Emirman gitmiş.
Kim öldürdü kim?
Hemen vente kaçtı. Admin odasındaydı.
Rengi neydi rengi?
Mavi, mavi.
Rengini hatırlıyor musun kimin öldürdü?
Mor veya e, açık maviydi.
Rutin üst taraftaydı ya.
Ben de alamam. Ben
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ya bir önceki elde bana çok saydırdığınız için Ozan yanımdaydın değil mi?
E, yanımdaydın da abi ben senden gene bir numaralı şüpheli adam.
Hasan abi önceki elde suçlayan kimdi?
Ya oha oha Ozan görev yaparken dibimde beni seyretmedin mi sen ya?
Abi
Ozan hangi görevi yaptın? Ozan hangi görevi yaptın?
Kanka benim görevlerim bitti. Hepsi bitti.
Adam ya beni görev yaparken izliyorsun kapıdan, ondan sonra hala diyorsun ki bir numara şüpheli sensin.
Yani en son yaptın.
Ulan hayret bir şey, kendime kimi şahit bulacağım ben?
Abi sensin, Sensin.
Bir ufak Ozan'dan şüphelendim ben.
Vallahi- Vallahi
Ben de Ozan'dan şüpheliyim. Yani hepsini nasıl o kadar sürede bitirebildin
Vallahi ben de Ozan'dan şüpheleniyorum biliyor musun? Böyle bilmiyorum, o ekip arkadaşıyla işbirliği halinde bir işler çeviriyor gibi geldi bana.
Yani.
Çünkü bana atıyor suçu sürekli.
Abi bir boştan geçiyorum ben ya.
Bak gene gene bir boş info.
Ben görev yapıyorum. Bak üst tarafta o da Sağ-
Bence oylamalıyız. Bence oylamalıyız.
Ozan abiye vereceğim.
Boş vermiyor. Ben de Ozan'a vermek istiyorum.
Eren, Oğlum görüyorsun Hasan abi admin odasında görüyorsun bir şeyler.
Ben Hasan abiye verdim.
Beni, beni savunuyorsun ondan sonra Ozan diyorsun.
Ozan pardon Hasan abi Ozan'a verdim.
Oho aga.
Ben de Ozan'a verdim.
Ozan çok şüpheli konuş.
Vallahi ben verdim oyumu abicim.
Ozan çok konuştun gibi geldi. O yüzden verdiler gibi. Oha hep Ozan'a vermişsin.
Abi yazıklar olsun.
Ya.
Bak size tekrardan diyorum Hasan abi katil.
İkinci şüpheli de Fatih.
Bu arada Ozan Hasan abi oy verdi. Bence Hasan abi temiz.
Kapattım. İşte bu. İşte aradığım şey bu. Rutin double kill yapmamız lazım çocuğum. Rutin nereye gittin Rutin? Birilerini kesmemiz gerekiyor bu arada. Ee, sabotaj için süre var mıydı? Rutin nereye gittin ya? Beraber gezmemiz lazım. Dur sabotaj açamıyorum. Şu an. Şöyle bakayım. Fatih dayı sen buradasın. Yes! <laughs> Efsaneydi be.
Hasan sen mi kestin? Ben görev yapıyordum. Ya böyle bir şey olmaz ya.
O dayı
Rutin helal olsun. O arada sen de kestin değil mi birilerini?
Beyler Ozan o kadar
Eyvallah hepsini de kestim.
Süperdi.
Ozan o kadar net konuştu ki Hasan abi üzerinde. Niye inanmadınız?
Abi inanmıyorlar, direkt beni oyluyorlar.
Tamam takip edelim dedik. Takip edelim dedik.
O
Bir şey demedik ki.
Ya çok
Ozan'a da
bir yandan
nooblar aga ya.
vermedim zaten ben.
Çok nooblar ya.
ben bir yandan Hasan abi te- temizletmeye, temize çıkarmaya çalışıyorum.
Ama rutin üst
Bir yandan da
Aynen.
taraftaydı aynen yani bunda.
Hemen
Rutin çok güzel oynadı. En son bak ayrı yerlerde olmamıza rağmen eş zamanlı double kill yaptık.
saçma sapan ya.
Hem de uzaktan yani.
Aynen.
Vay arkadaş.
Çok iyi oldu.
Hasan abi nasıl sana direkt noktayı koydum?
Helal olsun vallahi. Helal olsun.
Oğlum Hasan abi beni ortalıkta öldürdü. Görememeniz bir mucize ya.
Kesip kesip kaçtım vallahi. Ortada bıraktım leşleri.
O kadar noobcaydı ki olamaz böyle bir şey.
Kim gelmedi daha odaya?
Hadi beyler hadi gelin hadi.
<laughs> Bak ben sıkıyorum. Hani Ahmet Reis sıkıyor mu? Ahmet Reis değil. Tamam. Emirman da ateş etti mi onu bilmiyorum.
Yakaladım birisi.
Aha.
Bismillah.
Yakaladım. Ozan kame- Ozan kesti.
Aha Ümit gitmiş.
Ümit, Ümidi'ye yine yaz.
Ümidi'yi ke Ümit abi kesti. Ozan kesti, kameradan gördüm.
La yazık la.
Oğlum siz nasıl yalancısınız lan?
Bir dakika gençler, bir dakika.
Ozan yakala.
Şeyler e, videoda
Oğlum niye benim üzerime oynuyorsun?
Nerede kesin?
videoda biraz karışıyor. Şu anda konuşan kim?
Nerede kesin?
Ben abi rutin. Ben Ozan'ı yakaladım.
Rutin. Heh, söyle. Heh.
Ozan'ı kameradan gördüm. Ümit abi Ümidi'yi kesti.
Evet.
Oradan hemen suçla şey yapmaya çalışıyor kendisi.
Vallahi
Nerede kesti abi?
Kameradan gördüm.
Nerede kesti?
en başta
Nerede?
Ee,
beraberdik ama sonra Ozan nereye gitti bilmiyorum.
sağ alt tarafta doğru, sağ orta tarafa doğru, yanlış bilmiyorsam kameradaki yerinde şu.
Şimdi ben ben
Tamam doğru. Ben
Ee, oğlum
şunu
gördüm.
güzel güzel.
söyleyebilirim gençler, olmayanla ilgili. Ahmet Reis değil. Çünkü ben de görev yaptım orada. O ateş ediyor ya zımbırtı. Ahmet Reis de aynı görevi yaptı.
Evet.
İkimiz değiliz, o garanti. Ama e, şimdi burada Bay Sugar mı laf atıyor, Ozan gerçekten katil mi? Onu çözmemiz lazım.
Ozan gerçekten katil abi.
Yo, ben kimseyi bilmiyorum.
Abi bence, bence bir
Abi bu arada
Kameradan gördüm.
boş verelim.
Dur, Ozan ne diyecek? Ozan.
abi gene her zamanki gibi boş info.
<laughs>
<laughs>
Ben Ümidi'yi görmedim bile. Bak ben, ben durmadan info verince
Oo.
Ya.
bak kendimi savununca direkt beni asıyorsunuz.
Ama
Ama Ozan biraz tereddütlü konuşuyorum, böyle seni takip edeceğim ha kesinlikle ha.
İki eldir.
Neredeydin sen Ozan? Ne yapıyordun?
Ben elektrik odasındaydım abi. Elektrik görevimi yapıyordum.
elektrikte olmanın imkanı yok.
Sana n- nasıl kanıtlayabilirim mesela bunu?
Kameradan gördüm çünkü çok net.
Kameradan nasıl görüyorsun oğlum? Elektrik odasındaydım ya.
Yanlış. Abi kameradan gördüm. Eğer ölürsem Ozan suçlu, onu bilin abi.
Takip edeceğiz gençler. Ee, Bay Sugar doğru söylüyor gibi sesinden anladığım. Ahmet Reis. Ozan hayır Ozan. Gelme Ozan peşimden. <laughs> Hayır gelme. Gelme. Gelme git. <laughs> Git pislik. Pislik Ozan gelme. No! Ozan geliyor gençler. Ozan beni öldürecek. Hah. Oh oh oh. Hah. Ozan öldür beni. Öldür beni Ozan. Ben de rahatlayayım, sen de. Stres olma Ozan. Öldür beni Ozan. Öldür beni. Öldür beni. Tamam. Bay Sugar da burada. Ya tabii ikisi de olabilir. Bilmiyoruz yani tam. Şurada görevim var mıydı benim? Varmış. Görev yaparken ölmek. Görev uğruna ölmek nedir? Göstereceğim size şimdi. Bakın. Tam böyle download upload yaparken gördüğünüz gibi kırmızı beni yedi. Yani Fatih dayı. <laughs> Hiç beklemiyordum Fatih dayı. Bir dakika.
Fatih dayı be- Fatih beni nasıl öldürürsün sen ya? Sebebi neydi ki?
Hasan abi de gitmiş.
Hasan abi ölmüş.
Self report, evet.
Elekt- elektrik elektrik odasında gördüm.
Abi- Kendisi kesti, Kendisi
Şimdi
Siz bu arada
kameradan gördüm.
Fatih'in-
Şagır'la Şagır'la Rutin bayağı iyi oynuyorsunuz siz. Böyle devam edin.
Ben direkt oynadım abi. İster bana inan ister ben kameradan
Kime?
Siz böyle
gördüm.
Kim kardeş?
devam edin.
Bir dakika,
Ben en son ne görev yaptığımı
Oynadım diye
Fatih'in sesini dinleyelim.
söyleyeyim.
Bir dakika, Rutin kimi gördü oy verdi? Ben onu anlamadım.
Abi- İlk round'dan Ozan'ı gördüm.
Geçen geçen el geçen elki round'dan oğlum ben geri zekalı mıyım peki Hasan abiyi ben öldürüp bak Hasan abi ben öldürüp reporta kendim basmam.
Kameradan kestiğini hala söylüyorum. Oylayın. Ben şu an eminim. Ümit şu an çıldırıyordur. Yani nasıl oy vermiyorsun?
Kendimi böyle öne sürmem. Ben geri zekalı mıyım? Siz Rutin ve Bay Şagır çok güzel oynuyor beyler.
Ben öyle
Ben
Haberiniz olsun.
Ozan, Ozan'ı gördüm bir ara bir rutin,
Ben imposter falan değilim. Bunu belirteyim mi?
Fatih dayı ne diyorsun sen?
rutini gördüm. Ya rutini gördüm. Yanımdan geçti. Ozan'ı gördüm.
Bu da bitti. Başka nerede var görev? Ya kim yapmadı görev?
Bence evet.
Vallahi baş ama bilmiyorum
Aga, şu, bak, bak Şagır,
Ya
artık.
Emirman beni bir bana bir kere güvenebilir misin ya?
yemin ediyorum
Bana bir kere
Sana
aynı yere üç kere
güvenebilir misin?
abi
geldim, tamam mı? Bak aynı yere
Ozan
Bak üç eldir,
üç kere
orada
bak üç eldir katilleri tekte buluyorum.
geldim, görev yapacağım.
Lütfen bana bir güven ya bir kere de.
yalnız yalnız bir şey diyeceğim.
Ozan.
Yalnız bir şey diyeceğim. Rutin e, katil değil. Sen dedi ki ya Ozan katil ya Rutin. İkisinden biri gördüm dedi.
Evet, rutin olma.
Adam gördüyse, kesildiyse bence Ozan, ki bence doğru
Aynen.
Ozan diyor hala ya.
karar verdim de. Aa, nasıl ya? Hmm, Ozan'a verseydiniz.
Haksızlık.
Yenildik kesin ya.
Bakalım kardeş, bilmiyorum ya.
Aga ben değilim be. Şagır easy win. Hadi bakayım. Hadi.
Ya ya oğlum
<laughs>
Hadi bakayım.
acayip büyüksünüz yemin ediyorum ya.
Abi
Ya Emirman
Aa, Fatih dayı.
Ozan baba, come on.
bak bir dakika Emirman.
Ne?
yani size diyecek bir şey bulamıyorum.
Emirman.
Kameradan gördüm diyorum. Daha ne kadar anlat.
Emirman. Ben niye anlamıyorum biliyor musun?
Efendim Ümit abi.
Rutin diyor ki kameradan gördüm. Abi niye inanmıyorsunuz kimseye?
Aa, abi ben inandım, Ozan'a verdim. Üç eldir Ozan'a veriyorum.
Adamlar kazanıyor ya.
Ya bir de bir şey diyeceğim gençler. Bak biz bütün görevlerimizi bitirdik. Ekstra ekstra yaptık.
Evet.
Küçücük bir görev kaldı. Kim bitirmedi görevini ya?
Aynen küçücük bir görev yapsanız
Aynen.
Kaldı.
yeniyordunuz. Bir saat görev yapmadınız.
Bir şey söyleyeyim mi?
Evet evet evet.
Bunlar bunlar kesip kesip bitiremezdi bizi. Görevinizi eksik bıraktığınız için kazandılar. Bütün görevleri yaptım. Küçücük kaldı. Biri bitirseydi
Ben de o kadar
Vallahi.
bitmişti oyun.
çok görev yaptım ki kazanın diye ama yap.
Ben de hepsini, ben de hepsini yaptım ya.
Şaka
Yapmayan kimdi?
Ben de hepsini yaptım.
gibi ya.
Aynen beyler görevleri yapın ya.
Görevleri yap.
Görevleri yapmıyorsunuz.
İmpostor oldum bir daha.
Hiç görev yapmıyoruz aynen ya.
Güven kazanmam lazım şimdi gençler. Güven kazanmam lazım. Bir de şöyle toplu kill alabilir miyiz ya? Öyle bir şey var mı acaba? <laughs> Ümit peşindeyim Ümit. Bay Sugar seninle beraber hareket etmemiz lazım. Fatih dayının yanından geçtik. Millet kalabalık. Ee, bir...
Oha, gözümün önünde öldürdü.
Oy, önümüzde kesti.
Nasıl?
Kim kim?
Yok artık.
O, o kapı şey elektrik kilitlendi. Orada içeride yeşil Emirman'la birisi vardı da. Emirman'la kim
Bir dakika.
Ben vardım ben.
vardı onu görmedim. Biz
Emirman'la Eren vardı içeride.
Bir dakika, siz nerede gördünüz?
Ozan abi sen beni gördün değil mi?
biz Ozan Ozan falan hep kapıdaydık böyle.
Bir dakika siz.
E,
Bir dakika, ceset nerede
Evet.
elektriğin kapısındaydık.
gördünüz? Cesedi nerede gördünüz?
Bir dakika beyler, ne olduğunu anlatsın bir, gözünüzü seveyim. Ne oldu?
Bir dakika, ilk cesedi gören nerede gördün?
Ben e, çıktım kapıdan. Yukarı doğru gidiyordum, reaktöre doğru.
Tamam. Tamam.
Gözümün önünde kesti ama kimin olduğunu görmedim.
Tamam. Kim olduğunu ben biliyorum.
Karanlığa gitti birden.
Arkandaydım. Bay Sugar. Önümüzden geçti, çat kesti gitti adam. Hiç de sesini çıkarmıyor. Bakalım.
Lan ben ben elektriğe girdim oğlum, konuşmanızı bekliyorum.
Hayır. Bir dakika. Sen elektriğe en son giren değil misin?
Hayır.
Evet, en son girensin. Gören var mı Bay Sugar'ı? Kendinden önce gireni gören var mı?
Ee,
Biz Ozan'la
hep beraber
Bence de Bay Sugar.
Ozan'la abilerle falan birlikte girdik.
hep beraber. Lan bak hep beni yere duruyorsunuz ha.
Ben Bakın ben dışarı çıkıyordum.
Ben beş
Da- Dışarı çıkıyordum. Önümde Eren vardı. Bay Sugar da tam içimden geçti. İkisinden biri kesti. Ama Eren anında kesip basması çok zor.
Emir
Bay Sugar bence.
Emirman beni gördü zaten.
ben
Ben orada Emirman'ı kesebilirdim.
Gördüm. Ben Bay Sugar'ı gözümle
Peki bir şey söyleyeceğim Emirman, sen sen niye böyle bir celallendin?
Evet kilitlendi o da. Ben orada kesmesini bekliyordum da.
Şimdi ben senden de bir şey oldum yani.
Abi çünkü çünkü abi bi- ben içeride kaldım biriyle, iki kişiydik.
e, yere
Hayır bu kadar böyle hani şiddetli bir şekilde.
Ben de kaldım. Ben Emirman değil. Ben gördüm onu.
Bir dakika. Hasan abi ben ben sana açıklayacağım Hasan abi.
Şimdi ben görmediğim için bak ben reaktör tarafında ben skip vote vereceğim zaten ama yani sen niye böyle hani celallendin?
Bana güven bir saniye. Tamam. Tamam tamam. Şey çünkü
Genelde böyle celallenince sende bir pislik çıkıyor çünkü.
Harbi ya.
yo bir şey anlatacağım.
Ee,
Beni boş yere kesmeyin ciddi anlamda. Yani
Tamam.
Evet, Emirman
Hı.
celallikten değil.
değil. Ben
Ee, şimdi ben boş yere
Bir dakika
Emirman'la elektrik.
kesildim.
anlatsaydım, bir dakika anlatsaydım. Dışarı çıkıyordum. Ben içeride iki kişi kilitli kaldık. Herkes dışarıda beni bekliyordu. Bizi bekliyordu içeride biriyle.
Evet.
Dışarı çıktım.
İkimizdik.
Dışarı çıktım. Herkes içeri girdi. Biri arkada çat kesti adamı ortada. Yolun ortasında.
Ben arkada biriydim. Ben en öndeydim işte.
E gördün mü peki?
Ya ben Bay Sugar'dan abi Hasan abi bak şimdi.
Yani emin emin sen söyle oğlum. Yoksa şüpheli olsun yani. Mesela şüpheli takip edelim.
Şimdi Hasan abi Bay ben iki tane renk gördüm.
Ha.
Biri kırmızı şey kırmızı diyorum ya, şu isim neydi? Brown işte, e, kahverengi. Diğeri siyah. Şimdi ikisinden biri eğer brown kestiyse aynı anda kesip aynı anda reportlaması çok zor ama ben siyahtan eminim.
Emirman.
İnanın bana.
Çok net konuşuyor.
Ya Emirman'la ben aynı odada kaldım.
Emir çok net konuşuyor.
Onu
Bilmiyorum.
Cidden.
öldürebilirdim.
Fatih dayı bu sefer inan ya.
Ben skip verdim.
Oha ya.
Ya yine suçsuz yere gittim.
Haydi.
Ozan abi sen niye bana verdin?
Abi ben de Eren'den ben de Eren'den şüpheleniyorum. Çünkü her katil olduğunda işte Emirman sen beni
Fatih
Gençler şimdi tek kaldım.
gördün değil mi?
Bay Sugar gitti.
Fatih Dayı sen beni gördün değil mi?
Ama Emirman bu sefer gerçekten
Evet bak onu çok yapıyor.
Ee,
Öyle öyle evet,
Eren çok
çok dikkatli olmam
onu çok
yapıyor onu.
lazım.
yapıyor, Eren'den şüpheleniyorum.
Neyse görev, görevleri yapalım.
Geçen elde yaptı onu.
Görevleri görev.
Şimdi çok dikkatli olmam lazım. Benim işim zor. Öncelikle onu söyleyeyim. Ee, yalnız kaldım çünkü. Çok iyi oynamam lazım ama çok zor. Ümidi gitti zaten. Ee, şöyle gideyim. Yanıma benim bir şey almam lazım. Ne derler ona? Şahit bulmam lazım. Şahit. Emirman'la gezeyim dur. Emirman. Emirman benimle gez Emirman.
Gel Emirman gel. Emirman'la gezdik. Ahmet Reis burada. Fatih dayı, Emirman, Ozan Baba maşallah herkes burada geziyor. Ben elektriğe girdim. Ahmet Reis burada. Ahmet Reis bizi kesiyor oradan bak. Şimdi elektrikleri kestim. Hop. Atla vente. Çık bir yerden. Şurası güzel. Medbay. Hadi.
Elektrikte gördüm.
Hani
Evet. Şimdi kim ne gördü uşağım?
Elektrikteydi.
Tamam.
Sabotajı
Tek tek
Dur lan mikrofonu çal.
yaparken öldü.
yer öğrenelim. Hasan abi neredeydin abi?
Ee, Medbay.
Rutin.
Ee, kameradaydım. Ozan'la beraber kamera izliyordum.
Ozan'la birlikte kamera izliyordun. Hasan abi sen Medbay'de emin misin Medbay'de olduğuna?
Yok, reaktörde de olabilirim.
Yüzde yüz. Yok.
<laughs> Ne biçim soru lan bu?
Hasan abi. Hasan abi.
Fatih dayı ile ikimiz birlikteydik. Eğer sen Medbay'deysen
Ben
Bir dakika, bir dakika.
Eren. Yüzde yüz Eren.
e,
Abi yani şöyle söyleyeyim.
Ne yüzde yüz Eren ya?
Yani
Hemen
ben size şunu söylemek
yemin ettirmeyin bana bu oyunda.
ya.
istiyorum.
Medbay'deydim.
O elektrikte öldüren kişi muhtemelen vente girdi ve e, şu kafeterya orta taraftan çıktı.
Bir dakika.
Bence Emirman. Ben öyle düşünüyorum şahsen şu an.
Ne?
Emirman değil bence.
Bir dakika.
Bence o. Ben öyle
Fatih dayı, Fatih dayı ben ventli miydim? Senin yanında değil miydim ben?
Ben ben seni gördüm
Ya
Yukarıda değil miydim?
Ya ben
Emir.
ben, ben bir şey
Bir dakika.
Fatih Dayı'dan
söyleyeceğim gençler. Şimdi bak ben
Bir dakika,
şüphelendim ha.
Abi bir
başta
bir dakika dinle, dinle.
dakika.
bak.
Hasan abi en başta dedin ya Emirman çok konuşuyorsun diye.
Hı.
Ben kesinlikle Emirman çok konuşuyor diyorum abi.
Evet evet evet. Abi ben de öyle hissediyorum ama yanlış bir şey de yapmak istemiyorum çünkü hani masum biri
Buyur. Abi kesinlikle.
Buyurun ben.
de gidebilir ama ya çok konuşuyor hakikaten ya ve ne zaman çok konuşsa impostor çıktı bu adam.
Ben kendim attım, buyurun. Be- beni öldürün.
Ben Fatih Dayı'ya vereceğim.
Tamam tamam beni kesin. Ben yüzde yüz eminim.
Bilmiyorum yani.
Beni, beni kesin, hiç sıkıntı yok.
Ben Emirman'a verdim abi.
At. Atın beni.
Ben de Emirman'a verdim abi.
Hiç sıkıntı yok.
Hiç sıkıntı yok.
Ama değilse <laughs> hakkını helal et Emirman.
Kendiniz bilirsiniz.
Abi Emirman ya, Emirman ya.
değilse biraz sıkıntı.
Buraya kadar iyi oynadım. Şimdi kendime bir şey bulmam lazım. Ee, bir şahit bulmam lazım. Sabotajım var mı? Yok. Dur şöyle bir aşağı ineyim. Ee, ya elektrik kesmeyi falan bir şeyler yapıyorum ama biraz da o şey yapmam lazım. Diğer mevzuları da yapmam lazım. Dur şuradan gideyim şöyle. Ozan beraber gidelim Ozan. Medbay. Selamun aleyküm gençler.
Hasan abi, Hasan abi kapıyı kilitledi, içeri girdi, öldürdü. Gördüm, kameradan gördüm.
What?
Evet abi, Ozan abiyle sen içeri girdin.
Sonra kapı kilitlendi. Reportlamışsın.
Hayır ben oğlum kapı kapı kilitlenmedi ki.
Ya şöyle bir şey var. Ben Eren'le birlikte
Kapı açıktı.
Kilitlendi abi Medbay'da.
Medbay'dan aşağı girdim, ölüyü gördüm oğlum bu. Kapı falan kilitli değildi.
Ama Medbay'da kimse yoktu ki. Bir ikiniz girdiniz, kapı
Hayır, ben
Eren.
kilitlendi.
kafeteryadan geldim, Medbay'a girdim. Kapı kilitli değildi diyorum. Kapı kilitli falan değildi ki.
Tamam sonradan kilitlendi işte. Sen e, kilitledin, öldürdün. Sonra da
Kesin gördün mü?
Yok.
Emin misin?
Bak.
İkisi mi? Ozan, Ozan'la beraber mi girdi Hasan abi?
ben yüzde doksan eminim. Hani belki görmüş olabilir ama.
Ben Eren'e güveniyorum çünkü Eren benimle kamerada çok rahat öldürüyor.
Tamam, verdim oyumu. Oha! Abi ne alaka, ne yapıyorsunuz siz ya? Ama olmaz ki böyle.
Ya bir şey yapmadan asıldım ya.
<chuckles>
Toy.
<laughs>
Vay be.
Aa
Hasan,
Ben biliyorum.
abi.
diğeri kimdi Hasan abi de?
Gene bayağı bir kestim yalnız ama.
Diğeri kimdi?
Emirman mı?
Pekala gençler, bu videodan bu kadar olsun. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Teşekkür ediyorum. Sizi sevdiğimi unutmayın. Daha fazla Among Us için süper bir beğeni bekliyorum. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzleyebilirseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri. Kalp kalbin içinde. Kalp kalbe karşı. <laughs> Boink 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 boink. Sevgiyle kalın.